Değerli başkanım, basınımızın sözlü, yazılı, görsel basınımızın değerli emekçileri, değerli temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz diyorum. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüzü kutluyorum. Biz Yüreğir Belediyesi olarak çalışan gazetecilerimizin her zaman yanındayız. Basının her zaman yanındayız. Sizler de çok kutsal bir görev yapıyorsunuz. Denetim görevi yapıyorsunuz. Vatandaşı bilgilendirme görevi yapıyorsunuz. Biz sizlerin önündeki engelleri, sıkıntıların farkındayız. Yüreğir Belediyesi olarak çalışan gazetecilerimizin önündeki engelleri azalması için elimizden geleni yapacağız. İçinde bulunduğunuz ekonomik sorunları biliyoruz. Zorlukların farkındayız. Sizden bir şey istiyorum. Ne olur, bizim de sorunlarımız var. Biz sizin sorunlarınızın farkındayız. Siz de bizlerin sorunlarını ne olur kamuoyunda gündeme getirin. Yerel basın olarak sonuçta siz de bir hizmet yapıyorsunuz. Ben göreve geldiğim günden bugüne kadar bütün vatandaşlara ilçemdeki dokunmaya çalışıyoruz. Onların sorunlarını, sıkıntılarını not alıyoruz. Öncelik sırasına göre çöze çöze gitmeye çalışıyoruz. Ama gerçekten Yüreğir Belediyesi çok büyük sıkıntılar içerisinde. Ama emin olun ki Türkiye'de kendini toparlayan, seçimlerden sonra oyunu da artıran 5 belediyeden biri. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Niyazi abi neredesin? <laughs> Ha. Niyazi abi bana ödül verdi. Ben Niyazi abiye teşekkür ediyorum. Ya Niyazi abi, ben de bir çelişki oldu. 2 gün olumsuz yazıyorsun, bir gün olumlu yazıyorsun, dönüyorsun bir de bana ödül veriyorsun. Bu nasıl bir çelişki? Bir türlü çözemedim. Ama ben Niyazi abimi seviyorum. Kıymetli bizim için. Sizler de bizim için çok kıymetlisiniz.